Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu sıvı ölçme problemleri. Evet, buna benzer bir video daha çöz, çekmiştim. Ama istek üzerine sıvı problemleri, sıvı ölçüm problemleri hazırladım. Bu dersimizde birlikte çözelim. Hadi bakalım problem çözmeye. Evet çocuklar, bir damacana yirmi sürahi su almaktadır. Bu damacanadan on iki sürahi su, suyu kullandık. Damacanada kaç sürahi su kaldı? Evet çocuklar, biliyorsunuz damacana sebil su makinalarının üstüne e, ters çevrilerek yerleştirilen ve soğuk su ihtiyacımızı karşılamak için soğutulan e, suyun asıl getirildiği kap, büyük kap, büyük bidon şeklinde. Evet çocuklar, damacana yirmi sürahi su alıyormuş. Ama biz damacanadaki suyun on iki sürahisini kullandık. Bu durumda damacanada ne kadar su kalmıştır? Çocuklar biliyorsunuz su kullanıldıkça eksilir. Biz de eksilme işlemi olan çıkarma işlemini kullanacağız. on iki litre sürahisini kullandık. yirmi sürahiden on iki sürahi giderse sıfırdan iki çıkmaz. Evet, bir onluk aldık. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Burada bir kaldı. birden bir çıktı, sıfır. sekiz sürahi çocuklar damacanada su kalmış. Evet. Gelelim sonraki soruya. Bu soru da diğerine benzer bir soru ama aynı zamanda size standart olmayan ölçü birimlerini bir nevi tanıtmış oluyoruz. Tekrar hatırlatmış ve genişletmiş oluruz, oluyoruz bu bilgiyi. Varil de çocuklar e, yaklaşık şu boylarda e, bir insan e, boyuna yakın e, sayılabilecek boylarda yuvarlak silindir şeklindedir. E, bir varil elli sürahi su almaktadır. Evet, varilde otuz dört sürahi su vardı. Varili doldurmak için kaç sürahi suya daha ihtiyacımız var? Evet çocuklar, elli sürahilik va- varilin içinde otuz dört sürahi su var.
Bu durumda eksik olan ne kadar? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Aradaki farkı bulma işlemi yine çıkarma işlemi. elliden otuz dördü çıkarırsak, evet, e, onluk bozarak çıkarma yapmamız lazım belli ki sıfırdan dört çıkmayacağına göre. Evet, ondan dört çıktı, altı kaldı, burada kaldı dört, dörtten üç çıktı, bir kaldı. Evet, on altı sürahi daha varile koyarsam varil dolacak. Evet. Bir kavanoz on yedi fincan su almaktadır. beş kavanoz kaç fincan su almaktadır? Bir kavanoz, çocuklar evimizde kavanozları biliyoruz. Pardon, altı biraz düz olmalı. Kavanozun içinde kaç fincan su var? on yedi fincan su var. Peki bu kavanozdan kaç tane bize lazım? beş tane lazım. Evet, şöyle. Çocuklar, kavanozlarım hiç de fena olmadı değil mi? Biraz da ağız kısımlarını düzgün yapabilsem sanırım daha güzel olacaktı. Evet. Bunda on yedi fincan, bu da on yedi fincanlık kavanoz, bu da on yedi fincanlık, bu da on yedi fincanlık kavanoz. Evet, bu durumda bunu on yedi, on yedi, on yedi, on yedi toplayacak mıyız çocuklar? Hayır, biz kolay yolu öğrendik değil mi? Çarpmayı öğrendik. Kaç tane on yedi yavru güllerim? Evet, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane on yedi. beş tane yedi, otuz beş. Elde var üç. beş tane bir, beş. üç de elde sekiz, seksen beş fincan. Evet, su almaktadır beş kavanoz. Evet, devam ediyoruz. Kovada, evet, kovanın bir standart olmayan ölçü birimi olduğunu söylemiştik sıvılarda. Kovada önceden on dokuz su bardağı su vardı. Kovanın içinde on dokuz su bardaklık su varmış. Kovaya on altı su bardağı su ekledik. Sonra bu sudan dokuz su bardağı su kullandık. Kovada şimdi kaç su bardağı su var? Evet, bunun benzerleri aslında otobüs duraklarında geçer. Ee, inen ve binen yolcu şeklinde düşünürsek daha güzel algılarız veya direkt problemimizi daha güzel okuyarak anlamı, an, algıyı arttırabiliriz çocuklar. Kovada önceden on dokuz ne varmış? on dokuz su bardağı ölçüsünde su varmış.
Kovaya on altı su bardağı su ekledik. Ekleyince ne yapar çocuklar? Evet, artar. on altı bardağı ekleyelim bakalım. dokuz altı daha çocuklar. Evet, on beş eder. Elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. Şimdi biz ekledikten sonra kovada tam tamına otuz beş su bardağı su var. Evet. Evet, su bardağı su var. Peki böyle bitti mi? Hayır. Çünkü, çünkü dokuz su bardağı kadarını kullandık. Kullanınca ne yapar yavru güllerim? Evet, eksilir. otuz beş olmuştu. dokuzunu kullanalım bakalım. beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıktı. altı kalır. Evet, burada kaldı iki. ikiyi aşağı indiriyoruz. yirmi altı bardak. Evet, su kaldı. Evet, bu problemimiz de böylece bitti. Sonraki problemimize geçelim. Bir bardak dört fincan su almaktadır. Bir bardak çocuklar dört fincan su alıyor. Evet, sürahide on iki fincan su var. Sürahinin içinde bardakla ölçülmemiş on iki fincan su koyulmuş. Bu sürahiye üç bardak su koyarsak, koyduk, koyduk. Ben birazcık e, çocuklar problemleri okurken kendim değişik yorumlayarak, çünkü sor, problemleri daha önceden okudum. Okuduğum için kendim size daha anlaşılır kılmak adına bazen kelimeleri farklı söyleyebilirim. Şey değil, söylüyorum ama e, aslı bu zaten. üç bardak su koyarsak da diyebiliriz. üç bardak su koyduk da diyebiliriz. Şimdi sürahide kaç fincan su olmuştur? Evet, ana bilgiler dışında diğer kelimelerin çok da şeyi yok çocuklar. Sizin algınız için doğru okumanız tabii ki gerekli. Evet, dört fincan su almaktadır. Sürahide on iki fincan su var. Bu sürahiye üç bardak su koyduk. Şimdi sürahide kaç fincan su olmuştur? Bir bardak dört fincan alıyor. Sürahimizi çizelim çocuklar. Evet, büyük sürahi. Bunun içinde tam on iki fincan su var. Evet, on iki fincan su var. Ben üstüne ne koyuyorum? üç su bardağı. Bundan üç tane. Evet. Hadi bakalım bir fincan daha, bir su bardağı daha yapalım. Bir su bardağı daha yapalım. Evet, bunların hepsini boşaltırsak bu durumda bizim sürahimizdeki su miktarı ne olur çocuklar? Artar. Evet, hadi bakalım boşaltalım. on iki fincanın üstüne direkt gel bebeğim, gel anneciğim.
Evet, mucizeyi görüyorsunuz, tanıyorsunuz mucizeyi çocuklar. Bensiz duramayan meraklı melahat kızım bu benim. Evet, ben neredeysem oraya gelir. Şimdi sen burada usludur bebeğim. Evet çocuklar, üç su bardağını direkt hesaplayabiliyoruz zaten. üç su bardağı her biri dört fincansa on iki su fincan oluyor değil mi? Bu durumda on iki fincan da önce vardı. Sonra da bu on iki fincan geldi. Etti yirmi dört fincan. Evet bebeğim. Eh, çocuklar sığmıyor bir türlü buraya. Benim sevmemi istiyor. Elime yakın olmak istiyor. Dokunmamı istiyor o yüzden. Evet. E, dört bardağı koyduk. dört, dört fincanı koyduk. Bir dört fincan daha koyduk. dört fincan daha koyduk. üç çarpı dört on iki. on iki de önceden vardı. Etti yirmi dört fincan. Evet. Bir tencere otuz yedi bardak su almaktadır. Bu tencereye kırk üç bardak su koymaya çalışırsak sonuç ne olur? Bir kap, kabın ölçüsü otuz yedi bardaksa kırk üç bardak elbette ki fazla gelir. Bu durumda sonuç taşma olur. Peki ne kadarı taşar? Evet çocuklar, otuz yedi ise kırk üç koyduk. otuz yediyi bir çıkaralım bakalım. Tencerenin dolması için otuz yediyi aldık. Evet, üçten yedi çıkmaz. on üçten yedi çıktı. altı kaldı. Burada kaldı üç. üçten üç çıktı sıfır. Demek ki tam tamına altı bardak su ne yapar çocuklar? Taşar. Evet, taşar. altı bardağı heba etmiş olduk. E, tencerenin sonuçta çocuklar bütün kapların bir limiti var, dolma sınırı var. otuz yedi bardakla doluyorsa daha fazlasını koymak akıllıca değil. Evet, bu problemimiz size sonucu olayı aslında soruyor. kırk üç bardak koyarsak sonuç olarak tencere taşar. Bir kova yedi sürahi su almaktadır. Varilde yirmi dokuz sürahi var, su vardı. Varile iki kova daha su koyarsam varilde kaç sürahi su olur? Evet, her kova çocuklar, her kova, özür, her kova tam tamına yedi sürahi çocuklar. Peki varil dediğimiz, hatırlıyorsanız ben size demiştim, kocaman çocuklar, kocaman bir silindir. Evet, kocaman silindir gibi bir kap. Evet, bundan bir taneyi on dokuz, yirmi dokuz sürahi su var içinde çocuklar. yirmi dokuz sürahilik su var.
Evet. Biz her kovayla onun içine, varilin içine yedi sürahi su koyacağız. Kaç kova koy- koymayı düşünüyoruz? iki kova. Yani bu ko- şeyden, e, bu kovadan, evet şöyle yapayım. Bu kovadan çocuklar iki tane koymak istiyorum. Her biri yedi sürahi ise yedi çarpı iki eşittir on dört. Demek ki ben yirmi dokuz sürahilik suyun üstüne on dört sürahi su daha koyacağım. dokuz, dört daha on üç, elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde dört, kırk üç sürahi su olacaktır. Evet. Çocuklar, bugünkü dersimizdeki çözümlerimiz burada sona erdi. Son sorumuz sıra sizde kısmıydı. Sizinle gurur duyuyorum. Bunu da çok güzel çözeceğinize inanıyorum. Yorumlarda cevapları bekliyorum. Evet, sizleri buradan öpüyorum. Sevgiyle, evde kalın, sevgiyle, sağlıklı kalın.